Büyük ikramiye çıksa götüreceğim bütün parayı. Burada şimdi bize, evet peki. Ee, çıksa büyük ikramiye.
Abi çıksa güzel olur. Çıksın bir ben onu düşünürüm sonra söylerim size. <laughs> Önce bir çıksın.
Seyircilerimize sorduk. kırk beş milyon size çıksa ne yaparsınız? Beyaz abi hiç tam bilet alacak param olmadı. <laughs> Ha çeyrek biletime çıkarsa o zaman niye tam bilet almadım diye düşünmekten kendimi alamam demiş. Bir başka arkadaşımız, ismini okumayayım isterseniz bunun. Eşimi hemen boşar alemlere akarım diye yazmış. Ee, üç, e, fo, üç form doldurduğum halde beni iki senedir yarışmaya çağırmayan Kenan Işık'ı bulur. Bak senin verdiğin paranın kırk beş katını kazandım derdi. <laughs> Hava. Hava atıyor, güzel oluyor.
Güzel.
Evet bir arkadaşımız bu ama güzel bir şey. Son dönemde bir Milli Piyango talihisinin başına geldi. Biletimi yıkamazdım yazmış. Yahu sen mi yazdın abi, çok acayip o. Ya kimin bu Milli Piyango'yu kazanan beyefendi biletini yıkamış biliyorsunuz evde eşi. Ha?
O değilmiş ama.
Ne? Gerçek tarihli çıkmış o değil miymiş? Aa eyvallah peki. Kendime ufak bir, başka bir arkadaş kendime ufak bir üniversite kurup kafama göre istediğim bölümde okurdum diye yazmış. Bu kim ya? Muhteşem yüzyıla cariye olurdum diye yazmış. Bu paranın paranın çıkmasını tamamen yanlış anlamış.
Parayla oluyor sanki.
O beyni dönmüş yani onun. Fakirlere çılgınca yardım ederdim. Samsun Emrah, evet. İkramiye bana çıksaydı kamyon ve otobüs alırdım. Bir ince sitem. Buraya gelen arkadaşlardan herhalde gelirken otobüste sıkıntı mı oldu ne? Abi gökten banknot yağsa... Evet. Şunları bana bir eleyip verin be. Arkadaş bir ayarınız olsun ya. Okulu satın alır bir daha gitmezdim yazmış. Önce psikoloğa giderdim demiş. Türkiye'ye dünyanın en büyük halk kütüphanesini kurardım. Sinop Gençlik Platformu'ndan gelmiş. Tebrik ediyorum. Bu arada ödülleriniz var, söyleyeceğim onları. Beyaz seni koltuğun, senin koltuğundan alırdım. Her kuşu tuttuk, kazı kaldı. <laughs> İkramiye kazandık da harcaması kaldı demiş. Bizim yurdun sıvasını yaptırdım diye bir arkadaş. Gerçekten de zor durumda kağıdı da bölüşmüşler, gördük. Gördüğünüz gibi feci durumda yani. Yurdu geçtim, kağıdı da paylaşmışlar. Sivas'a tuvalet yaptırdım diye.